Merhabalar Koçlar ve yükselen koçların iki bin yirmi üç yorumu için YouTube'da karşınızdayım. Şimdi öncelikle sağlıklı, mutlu, harika bir yıl diliyorum size. Gerçekten muazzam, güzel geçsin. Ee, biraz burç yorumlarını, e, böyle önemli tarihler ve, e, aslında ne yapmanız, ne yapmamanız gerek üzerine anlatacağım. Çünkü öbür türlü biraz o bilgi karmaşası oluyor gibi geliyor ve yıl boyu zaten konuşuyoruz. Her gün bir şey anlatıyorum size. Birlikte bir şekilde hayatımızı yönlendirmeye çalışıyoruz. Sık sık Temiz Magazin'de de okuyacaksınız zaten var. O yüzden daha böyle hap bu yıl size ne verecek onun üzerinden bir gidelim. Tekrar ediyorum, koçlar ve yükselen koçlar ve harika bir yıl diliyorum şimdiden. Tabii Jüpiter burcunuzda olduğu için bu yıl özellikle on altı Mayıs'a kadar olan süreçte yılın en şanslı burçlarını size, e, ilan edebiliriz. Yılın ilk altı ayı için, hatta beş ayı için diyelim. Şöyle fakat Jüpiter olan bir şeyi büyüten bir etkidir. Yani biz ne kad-, siz ne kadar hareket eder ona Jüpiter Koç'un size sağladığı enerjiyle davranırsanız o kadar şanslı bir yıl. Bireysel olmak, tek başınıza hareket etmek bu yılın önemli konularından birisi ve bu yıl esas sizin için çok da önemli bir tutulma olacak. Artık tutulmalar burcunuza geliyor ve karşıt burcunuza. Ben biz dengesini hem oluşturmak hem bitmesi gereken şeylerde durmamanız gerekli. Yani bu yılın esas konusu dönemi kapanması gereken şeylerin dönemini kapatmak. Eğer bu değil mi, hayat boyu Vestel kullanıyorsunuzdur. Vestel'i artık kullanmamaksa, bakın markadan örnek veriyorum, hani küçük de olsa ya da başka bir şeyse, hani, e, kullandığınız bir, sürekli kullandığınız bir şeyle artık sizin için dönemi bitmiştir. Çok samimi bir arkadaşınızın artık sizin için dönemi bitmiştir. Gitmesine, git, gitmesi gerekene izin vermeniz ve yeniye bakmanız lazım. Bir hayatı kurabilmek, sıfırdan başlayabilmek, belki de hayatın her alanını yönetebilmek için muazzam bir yıl. Yani böyle çok fazla şey, e, burcunuzda gerçekleşecek. Tutulmalar döngüsü geliyor, kuzey güney ay düğümleri geliyor, Jüpiter burcunuzda artık sizi böyle durursanız sorar <laughs> hesabını, sakın durmayın. Burada tabii ki de on altı Mayıs'tan sonra da ana fikriniz para olacak. Gelirler üzerine yoğunlaşacaksınız. Nasıl parayı toparlarsınız, nasıl ilerletebilirsiniz, nerelerden daha fazla kazanabilirsiniz. Bir de yılın bu yıl önemli, en önemli etkilerinden birisi Satürn burç değiştirecek yedi Mart'ta. Ve hani bu Satürn sorumluluktan, e, sorumlu gezegen. <laughs> Aslında bize birazcık kaçtığımız noktalarda işaret tutan bir gezegen. Yani sen erteliyorsan, yapmıyorsan, üşeniyorsan hadi diyor, diyecek hayat. Bazen bir yakınımızı kaybederiz. Hani hadi yürü deriz. Bazen karar vermemiz gereken başka bir şey için müdahale etmemiz gerekir. Ee, ve hani hayat bize bir olay yaşatır, o deneyimden harekete geçeriz. Bu e, Satürn de size özellikle korkularınızla yüzleştirme. Yani evren size her türlü git diyor, yürü, yürü de korkma diye Kıbrıs'ta bir laf var. Gerçekten öyle. E, ve bu iki buçuk yıllık bir döngü. yedi Mart'ta hayatınıza alacaksınız. Etkisini görmeye başlayacaksınız. Tabii biraz yavaş, ağır hareket eden bir gezegen olduğu için iki buçuk yıldan bahsediyoruz. Pat diye yedi Mart günü karşımıza gelmez ama bu süreçte tabii ki de bizi tetikleyecek sizi yani. Ve yedi Mart'tan itibaren iki buçuk yıllık döngüde esas olarak hayatınızda korkularınızla yüzleşmek, iş ortamını toparlamak, sağlığımda ne yapabilirim, nasıl ilerleyebilirim demek için bir sorumluluk sahibi olmanız gereken süreç başlamış oluyor. Tabii bu illa bizim sizin hayatınızda negatif etki olarak yansıyacak yok ama korkularımızla yüzleşmemiz şart ki devam eden iki buçuk yılda, yani iki bin yirmi beş ve sonrası içinde de e, ortası ve sonrası itibariyle de en azından daha rahat hareket edebilin. Artık hayat size daha da fazla e, meyvesini versin. O yılların artık tohumlarını atıyorsunuz ama bu yıl o kadar bireysel, o kadar rahat hareket edeceğiniz etkiler var ki iki bin yirmi üç yılı yani her türlü kaçmazsanız hiçbir şeyden, ki koçlar hiçbir şey korkutmaz, kaçmazlar yani. E, çok rahat ilerlersiniz. Burada verebileceğim ekstra tarih bir de e, spesifik tarihler de vereceğim. Özellikle ilişkiler anlamında e, Eylül sonu ve Ekim başı çok çok önemli. Aşk çok e, hayatınıza her an gelebilir. Uzun süreli olabilir. Ciddi bir ilişkinin içinde olabilirsiniz. Fakat burada yine yirmi Şubat on yedi Mart arası e, hem fiziksel görüntünüzü değiştirmek istiyorsanız işte diyettir, spordur, dolgudur, botokstur ideal. Hem de aşk adına. İş bağlantıları içinse on dokuz Mart ve üç Nisan arasında hani çok önemli işleriniz varsa yapabilirsiniz. E, çünkü Nisan'ın zaten ortasından sonra birazcık zorlanacağız e, hayatın her alanında ki sizin burcunuzda dönem kapatıcı bir tutulma gerçekleşecek. O yüzden sizin Nisan, Mayıs ve Haziran ayını yıldızlamanızı burada e, çok farkındalıkla e, başarılı bir şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. Yani böyle durmayın hiç. Olur mu? Yani siz böyle ailemin problemi var ya ben <laughs> gidiyorum deyin. E, ve dediğim gibi yılın ikinci yarısı sizin için para odaklı olacak. Ben şimdiden çok güzel bir yıl diliyorum tekrardan ve e, gerçekten kanatlarınızı mı açmanız gerekiyor? Motorunuzu mu sürekli aktifte tutmanız gerekiyor? Tutun. E, çünkü önemli e, ve bir o kadar size başarı getirecek bir yıl. Şimdiden çok güzel geçsin. E, sevgiyle kalın, hoşça kalın. E, öpüyorum çok sizi.